Levita Adası yüzyıllardır Osmanlı ile Venedik arasında paylaşılamayan topraklardır. Bu meseleye bir son vermenin vakti gelmiştir. Yoksa aramızdaki 20 yıllık barış anlaşması sekteye uğrayacak, Akdeniz'de büyük bir savaş başlayacak.
Levita Adası 12 adaların en mühim kolu. Biz Venedikliler için Akdeniz'deki kilit noktalardan biri. Böyle önemli bir yeri kolay kolay size vereceğimizi düşünemezsiniz.
12 adalar dediğiniz Menteşe Adaları bizim için de çok mühimdir. Anadolu'nun ileri karakoludur o 12 ada. Eğer Levita Adası'nı size bırakırsak, can damarımız Anadolu tehlikeye girer. Böyle bir şeye de müsaade etmeyiz. O adayı size bırakamayız. Ama biz savaştan yana değil, barıştan yanayız. Lakin bir karış Darülİslam toprağı için de cümle cihana savaş açmaktan çekinmeyiz. Şimdi burada vereceğiniz cevap ya barışı devam ettirir ya da Akdeniz'de büyük savaşı başlatır.
Biz de barıştan yanayız. Ama savaştan korkmayız. Komutanı olduğum Modon Kalesi, Venediklerin Doğu Akdeniz'deki en önemli üssü. Sakın bunu unutmayın.
Modon Kalesi yiyecek yönünden sürekli sıkıntı içindedir. Topraklarında mahsul yetişmez. Venedik diyarından takviye edilen yiyecekler de yetişmez. Biz Modon'u karadan ve denizden kuşatsak, içeri yiyecek sokmayıp az olan suyunuzu da kessek, bize ne kadar dayanabilirsiniz senyor?
Bu bilgileri nereden öğrendiniz?
Bu elimizdeki bilgilerin bir kısmıdır. Daha nicesi mevcuttur. Darülİslam toprağımız olan Levita Adası üzerinde daha fazla ısrar ederseniz, neticeleri felaket olur. Savaşa sebep olup Modon'u kaybedersiniz. Ama adayı bırakırsanız, karşılığında her yıl Modon'a rahat rahat yetecek kadar buğday, baharat ve zahire vereceğiz. Böylece kıtlıktan kurtulup ihya olacaksınız. Bir komutan için bundan daha kıymetli ne olabilir ki?
Diyelim ki Levit Adası'nı size bırakacağız. Aramızdaki anlaşmazlıktan ötürü ada bomboş. Ne yapacaksınız bu boş adayı?
Merak etmeyin senyor. İşin o kısmını da kardeşim Hızır halledecek.